3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 18 Tuna Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa 18 etkinlik yapalım. Aşağıdaki davranışların bize hangi duyguları hissettireceğini belirleyip bu duyguları belirten numaraları ilgili kutucuklara yazalım. Cevap 2. Oyun oynayan arkadaşlarım beni oyuna almak istemedi. 4. Bir arkadaşım beklemediğim bir zamanda bana kalem hediye etti. 3. Koridorda yürürken bir arkadaşım arkamdan gelerek aniden bağırdı. 5. Sınıf arkadaşım bana ait olan bir eşyayı izinsiz alarak çöpe attı. 1. Sıra arkadaşım beslenme saati için getirdiği meyveyi benimle paylaştı. 1. Arkadaşlarım oyunu kazandığım için beni tebrik etti. 5. Grup arkadaşım aldığı sorumluluğu yerine getirmedi. 1. Bir arkadaşım bugün çok güzel göründüğümü söyledi. Bir arkadaşımızın defterimizi yırttığını düşünelim. Bu davranışın bizi nasıl etkileyeceğini anlatalım. Cevap: bu davranış beni olumsuz yönde etkileyecek ve üzüleceğim. Defterimin yırtılmasından dolayı mutsuz olacağım ve arkadaşıma olan güvenim azalacaktır. Bu bizim aramızdaki arkadaşlık bağını da olumsuz etkileyecektir. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 18 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.